Ekranlarınıza getireceğimiz haberi izlediğinizde bu kadarına da pes diyeceksiniz. Kafe ve restoranların kapalı olmasını fırsat bilen bazı kişiler evlerini kafeye çevirmeye başladı. Sosyal medyadan ilan vererek müşteri arayan kişiler hem ruhsatsız kafe işletiyor hem de karantina kurallarını ihlal ediyor.
Talep nasıl, var mı yani gelip giden çok?
Evet var. Gerçekten. Hatta o kadar çok yoğun şeyler geliyor ki mesaj vesaire falan. Randevu sistemiyle çalışıyoruz.
Dairelerini kahvehaneye döndürenler, yasak olmasına rağmen evlerinde parti düzenleyenler. Pandemi sürecinde bu manzaralar sıkça ortaya çıktı. Ancak yasak tanımayanların başvurduğu başka bir yol daha var. O da evlerini kafeye dönüştürmek.
Herkesin çok dikkatini çekiyor. Nasıl yani, ciddi misin, şaka mı yapıyorsun?
Şeyde
<laughs> Böyle tepki gösterenler çok.
İşte kafe ve restoranların kapalı olmasını fırsata çeviren bir kişi de İstanbul Arnavutköy'deki evini kafeye çevirdi. Hatta sosyal medya üzerinden de ilan verdi.
menü falan da aslında yapılabilirmiş, değil mi? Tabela, isim düşündünüz mü hiç?
<laughs> Yok. Talep var gerçekten, evet, merak edenler aslında çoğu meraktan, yani merak ediyorlar, ilginç buluyorlar.
Randevu sistemiyle çalışan daireye kişiler misafir gibi alınıyor. Menü fiyatları da normal bir kafeye göre bir hayli pahalı.
Şartımız var bizim. Hani gelecek olan misafirlere ben bir saat oturma şartı veriyorum.
Kaçak kafe işleten şahıs yaptığınınsa yasal olduğunu iddia ediyor.
Yani yasal olmadığını düşünmüyorum. Biz burada bir suç mu işliyoruz ya da bir nedir ki bizim buradaki bir şeyimiz yok yani. <laughs> Devam etmeyi düşünüyorum açıkçası.
Ben bunu kafe olarak verdim, aile konutu olarak verdim. Gerekirse çıkartırım yani.
Herkesin çok dikkatini çekiyor. Nasıl yani, ciddi misin, şaka mı yapıyorsun?
Şeyde.